Ben Adanalı Furkan. Hadi.
Kimse beni dinlemiyor.
Merhaba ben geldim Adanalı Furkan. Duygusallık taşıyan deli dolu bir adam. Yakarım bu sehiri, gözüm görmesin ulan. Unuttunuz beni galiba, yok halimi soran. Sikmişim askı meski, hepiniz yalan dolan. Küfür ediyorsam çok görmeyin be pasam. Seni seviyorum deme bana, artık inanmam. Zerresi kimde değil, dönsün dünya yalandan. O piçte mutlu musun? Ne buldun sen onda lan? Benden daha mı iyi? Siktir git lan o zaman. Gururun yok mu senin? Bir daha sana yaklaşmam. Ben de bittin artık. Daha da fazla uğraşmam. Zoruma giden tek şey başkasıyla mutlu olman. İçimi döktüm işte. Zaten beni yok anlayan. Bu odada yalnızım. Karanlığı seven adam. Rahatla artık kızın. Artık sana inanmam. Yazınca anlatırım evet lan ben her şeyi. Bugün yazdım anneciğim, kafam bugün de delirdi. Biraz gururun olsaydı öyle çekip gitmezdi. Onca söz vermiştin bana, şimdi nerede sözlerin? Yalan mı söyle lan? Yalan mı söylesene? Seni seviyorum deyip bırakmazdın he? Şimdi ne buldu? Söyle lan ne değişti? Şimdi söyle lan, söylesene ne değişti? Kaçıncı rüyadayım bilmiyorum ama bu saatten sonra ne sana inanırım ne de ona. Hadi. Yeter artık, yoruldum, siz yalancısınız lan. Ben aşka inanan adam ama hep de yanılan. Seviyorum hayatları, hepsi bir yalandan. Üç kuruşluk aşklarla bozduk kendimizi lan. Gururunuz yokmuş lan, anladım bu şarkıyı sonunda. Evet yaptım birkaç parça eşya, onları yakıp attım. Sende kalan hatıraların hepsini yakardım. Bugün de anlatıyorum, bir iyi dinlesen beni. Vicdanın yok mu oğlum, bitirdin ya bu genci. Eriyip de bitiyorum. Kimin umrunda lan? Bu şarkıyı da bitirdim, rahatlayın sonunda.